Golyat ve onun Türkiye'deki kolları. Yakın tarihin röntgen filmi gibi.
Ben bu sahneyi bir filmde görmüştüm.
İşte bu odada o filmlerin kamera arkası saklı kardeşim.
Burası senin mi Kurdoğlu?
Bizim. Bu milletin evlatlarının. Unutmasın, unutturmasın diye.
Unutursak kanımız kurusun devrem. Nereden başlıyoruz?
Medusa tatbikatlarını takip ediyor musun?
Tabii an be an. En son 11.sini yaptılar.
4 senede 11 tatbikat. 11. Akdeniz, Ege'yi karış karış tecrübe ettiler. Türkiye'yi almadılar. Yunan ülkesi ve adalarda kıyamete kadar yetecek bir cephane yığınağı yaptılar. Suriye'yi, Irak kuzeyini zaten biliyorsunuz. Neden yapılıyor bunlar?
Neden yapılacak? Bir yere inşaat yapacağın zaman önce önüne bir onun malzemesini serersin. Tüm bu hazırlıklar bizim için.
Türkiye'yi işgal hazırlığı.
Bu topraklardan hiç vazgeçmediler ki. Türkiye'yi parçalama, Türkleri de Anadolu'dan kovma planının ön hazırlığı işte bunlar.
Onların bir planı varsa Allah'ın da bir planı var.
Amenna. Ama biz üzerimize düşeni yapmakla mesulüz.
Nedir devrem üzerimize düşen?
Rahmetli Oğuz Albay.
Tuzağa düşürüldüğü gece beni aradı.
Tuzak mı? Dağdaki operasyonda şehit olmadı mı Oğuz Albayım?
O iş öyle olmadı Devrem. Komutanım.
Altay, beni iyi dinle. Büyük bir ihanet içerisindeyiz.
Dinliyorum komutanım.
Elbap'tayım şu an. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait Stinger füzelerinin olduğu bir deponun koruma görevindeyim.
Evet komutanım.
Fettah Dahak'ın adamları. Füzelerin burada olduğu bilgisini sızdırmış.
Saldırıya mı uğradınız?
Bu gece bir şey yapacaklar kesin. Birkaç saattir olağanüstü bir hareket var. Üstlerimi aradım. Ama ihanet öylesine geniş bir örümcek ağı kurmuş ki sesimi kimseye duyuramıyorum.
Komutanım İstanbul'dayım. Kime ulaşayım, ne yapabilirim?
Son mermime kadar savaşırım. Ama asker sayım az. Mühimmat yeterli değil. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine kayıtlı NATO'ya ait bu füzeler bu şerefsizlerin eline geçerse devletin başına büyük bela olur. Ben yarın sabahı görmezsem bu dediklerimi hatırla. Bu gece burada olanları tıpkı Akil'de yaptıkları gibi kimseye duyurmayacaklar. Olduğu gibi anlatmayacaklar. Bu gece bütün bu olan biteni sen duy, sen bil diye, kayıt düşülsün diye seni aradım.
Komutanım ben şimdi... Komutanım.
Ulan şerefsizler. Ulan hainler. Ulan kansızlar.
Allah intikamına memur eylesin.
Amin.
Stinger füzesi ha? Bir kişinin omuzunda taşıyabileceği kadar küçük ama bir uçağı düşürebilecek kadar da güçlü. Devrem ne yapacaklar bunlarla?
Ben de sordum aynı soruyu. Ertesi gün Kadim Çeriler bir haber gönderdi.
Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine kayıtlı NATO'ya ait füzelerle Türkiye'den Yunanistan'a bir terör saldırısı yapıp komşumuzla aramızı bozacaklar.
Yani Yunanistan'ı kullanarak Türkiye'nin vaktini ve enerjisini boşa harcayacaklar.
Sonra da topyekün bize saldırırlar.
Biz NATO'nun ikinci büyük ordusuyuz. Bizi kolay kolay gözden çıkaramazlar. Komşuyla derdimizi çözmek için başımızı batıya çevirelim istiyorlar.
Diğer tarafta işleri var çünkü.
Yukarıda Yunan. Aşağıda PYD DAEŞ. Rusya, İran istim üstünde. Uzakta Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya. Yedi düvel.
Emperyalizmin ta kendisi işte. Bizim planımız nedir?
Öncelikle bizim bu füzeler üzerinden kurulan tuzağı boşa çıkarmamız gerekiyor. TSK envanterine kayıtlı füzeleri bulup geri alacağız. Ve bunu icra eden teröristleri yok edeceğiz. Sizi yeniden Akil Dağı'na çıkmaya çağırıyorum. Var mısınız?
Şehitlik askerin bayramıdır. İntikal hazırız komutanım.
Yolumuz açık olsun.
Amin.
Bakalım önümüze kimler çıkacak.
Ne zaman başlıyoruz?
Çoktan başladık.
Seninle konuşmak istediğim özel bir konu vardı Abraham. O yüzden kalmanı istedim.
Dinliyorum Sayın Başkan.
Meryem Johnson'ı tanıyorsun değil mi?
Tanımıyorum ama biliyorum elbette. Büyük biraderin kızı değil mi?
Evet. Artık benim ailemin de bir parçası olmaya çok yakın.
Tam olarak anlayamadım.
Meryem vakıf faaliyetlerini bundan sonra İstanbul'dan sürdürecek.
Babası mı öyle istedi?
Evet. Benim kontrolümde İstanbul'da olacak.
Güzel. Sizin için de sağlam bağlantılar kurma fırsatı yaratabilir.
Hepimiz için Abraham.
Peki benim ne yapmamı istersiniz?
Onunla baş başa bir görüşme yapmanız iyi olacaktır.
Memnuniyetle. Peki bunun için özel bir gündem olacak mı?
Meryem Birleşmiş Milletler'le koordineli bir şekilde insani yardım faaliyetlerinde bulunuyor. Sığınmacılar hakkında da sahadan edinmiş olduğu detaylı bilgileri var. Bu konu hakkında hazırlayacağı bir rapor çok işimize yarayabilir.
Çok işimize yarar. Zaten Batı'da hali hazırda Türkiye aleyhinde bir kamuoyu var. Bunun da güçlenmesi bizim elimizi rahatlatır.
Yalnız Meryem Hanım İstanbul'da bulunmaktan pek hoşnut değil. Bu çerçevede baş başa bir sohbet ederseniz ona iyi gelecektir.
Nasıl isterseniz.
Halit aracılığıyla ayarlayabilirsiniz görüşmeyi.
Memnuniyetle.
Evet, bugünlük bu kadar. Ben biraz daha kalıp düşünmek istiyorum.
Ben hazırım. Ne bakıyorsun?
Sen ne hazırlığı yaptın böyle içeride uzun süre?
Operasyon hazırlığı.
Kesin boş değilsin sen.
Bayram Efendi. Ben ne zamandır bugünü bekliyorum. Hoş gider miyim?
Yalnız bak, Kurdoğlu tane tane söyledi ha. Gürültü yapmak yok. Bugün mermi sıkmak yok.
Yok, kesinlikle yok. Öyle bir durum mu var Müstakim?
Ya tamam anladık da mecbur kalmazsak niye sıkalım?
Aynen. Aynen.
Ne yapıyorsun? La dur, ne yapıyorsun?
Ya bırak ama yoldaş, bir dur ya.
La dur, huylanıyorum ya.
Bu ne yoldaş ya?
Tabanca. Of Trabzon'dan öte. Kabzası ceviz ağacından kendi elimle yapmışım onu.
Müstakim, vallahi olmaz.
Ne olmaz abi?
İşin içine silah girerse her şey yatar.
Kim nereye yatarsa yatsın. Ben yeni yetmeliğimden beri yastık altında silah olmadan yatmamışım.
Ya tamam, sen yine bu gece yastık altında ceviz ağacından kabzalı tabancanla yat. Ama işimize karıştırma.
Çavuşum, biz zalimin karşısına böyle önümüzü ilikleyip hizmetkar olarak mı çıkacağız?
Ya çotanak reisim, Laz oğlum ya. Neyini anlamıyorsun? Bu iş gürültüsüz. Tereyağından kıl çeker gibi yapılacak.
Egeli zeytinyağı çocuğuna bak. Sen bana mı öğreteceksin tereyağından kıl çekmeyi? Hiç başına geldi mi?
Lafın gelişi o, lafın gelişi.
Lafın gelişi Müstakim.
İyi ki dediniz onu, hiç anlamadım ya.
Sessiz, sedasız, olaysız bir sızma yapılacak.
Ben size dedim. Ben tek başıma o delikten girer hepsini avlarım evvelallah. Ama bu davarın küspesine layık olmayan adama hizmet etmek... Darlamayın beni de.
Senden onu ister miyim?
İstememen gerekir. Bence yani. O zaman bırak vuruşa vuruşa girelim de.
Müstakim, yeter.
Derdimiz adamları temizlemek değil. Orada benim için çok değerli bilgilere sahip bir hain var. Türkiye'nin başına bela Abraham diye bir adam. Onu oradan canlı olarak alıp çıkarmamız lazım. Vereceği bilgiler peşinde olduğumuz füzeleri bulmamızı sağlayacak. Oraya vuruşarak girersek bizden başka kimse sağ çıkmaz oradan. İşimiz de berbat olur.
E tamam, komutan sensin. Sen ne diyorsan o olur.
Kesin öyle olur.
Haydi haydi. Ben bunu arayacağım ha. Kesin var bunda başka bir şey var. Kesin.
La yaklaşma be.
Bir kimlik alayım. Kimlik. Aç kapıyı. Beyler başlıyoruz.
Raporunuzda Türkiye'deki insan hakları ihlallerine ağırlık vermeniz yerinde olacaktır.
Mesele insan hayatıysa, Yunanistan karasularında Yunan askerleri tarafından batırılan botları da eklemek istiyorum raporuma.
Türkiye'deki sorunlara ses getirecek şekilde yaz, gerisini biz hallederiz.
Söyledim size. Benim ülkeler ya da coğrafyalarla bir işim yok. İnsanlar her yerde büyük acılar yaşıyor. Avrupa'nın göbeğinde de neler yaşanıyor onları da yazacağım.
Ne mesela?
Almanya'da binlerce mülteci çocuk kayboldu. Avrupa Birliği raporlarında var bu ama kamuoyunda hiç ses gelmedi. Kimse ilgilenmedi bile.
Şu anda bizim gündemimiz Türkiye, Meryem. İstanbul'da olmanın da sebebi bu değil mi?
Benim İstanbul'da olmamın tek sebebi babamın öyle istemesi. Lavabo ne tarafta?
İleride sağda efendim. Wow. Zor kız.
Yanaşmaya başlıyoruz Bayram. Sen nasıl dersen Kurdoğlu. İleride kıyıda duracaksın. Denizden yardım falan gelecek olursa önlerini kes.
Anadolu Hisarı gibi mi duracağım?
Anadolu Hisarı gibi duracaksın.
Füzeler nerede?
Füzeler nerede?
Sen de kimsin?
Konuşursan işimiz kısa sürer.
Ah, tanıdım seni. Sen Halit'in belalı yeğenisin.
Anlaşılan mevzumuz uzun sürecek. Daha rahat konuşabileceğimiz bir yere gidelim.
Sen o adamsın.
Sen kimin kızısın? Meryem.
Ne yaptın sanıyorsun?
Sizin ne yaptığınızı öğrenmeye çalışıyorum. Füzeler nerede?
Ne füzesi?
Suriye'den Türkiye'ye getirdiğiniz Stinger füzeleri. Bilmiyormuş gibi davranma. Konvoyda sen de vardın.
Biz yardım malzemesi götürdük sadece. Senin söylediğin şeyden haberim yok.
Umarım doğru söylüyorsundur.
Senden mi korkacağım? Niye yalan söyleyeyim?
Göreceğiz bakalım. Yürü! Yürü!
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen mesaj bırakın. Stinger füzeleri nerede?
Dayıcım indiniz mi?
Evet, yine indim, İstanbul'dayım.
İyi misiniz peki? Nasıl geçti gece yukarılarda?
Muammer Hoca sağ olsun. Çenesinden sıkılmaya vakit kalmadı. Sen ne yaptın?
Takas yeri belli oldu.
Altay gerçekten Abraham'ı teslim edecek mi?
Bunu çok yakın zamanda beraber göreceğiz.
Sen Harun Can'la berabersin değil mi?
Evet. Altay'a karşı çok büyük planları var.
Eminim vardır.
Dayı,
Dinliyorum.
seni çok özledim.
Ben de seni severim. Bugün işlerini hallet. Kendine de çok dikkat et. Sonra görüşürüz.
Her şey Halit Beyefendi'nin istediği gibi oldu. Bence bir sorun yok. Füzeler bizde ve Abraham artık bir problem değil.
Kesin öldü mü?
Öldü. Kesin.
Nasıl oldu?
Altay aradığı füzelerin gelmediğini anlayınca kafasına sıktı.
Okey. Böyle rapor edeceğim.